Alaka falan anladın mı hani?
Tamam, hepsine bir yazalım ama her videoya.
Yok kanka, bir de o kadar inandırıcı olmaz. Hadi açıyoruz.
Aynen.
O gün işte o burnumu hepinizin tam o
Dur burnunu
Ses gelmiyor abi,
gün geldi çattı.
ad, adamın
ses gelmiyor.
O gün
Geliyor geliyor.
Geliyor geliyor alttan yayın sesini aç.
adamı adamı burnunu bir tık daha içli görelim.
geldi çattı arkadaşlar. O gün işte o burnumu hepinizin tam yüz yedi yüz sekiz bin kişinin burnumu siktiği gün geldi. Hoş geldi. Hoş geldi. Bildiğiniz gibi şu an yüz sekiz bin kişiyiz. Abone sayısı diyelim yüz sekiz bin kişiyiz. Tabi izleyip de abone olmayan orospu çocuklar var. Onlara hiç
Anne seni kurtardım, rahat ol.
şey demiyorum. Sinirlendim yine videoyu başlamadan. Bak şimdi soru soranları sikeceğim. Size sinirleniyorum, soru soranları sikeceğim şimdi. Hazır mıyız? Bu arada bir dahaki soru cevabı YouTube'dan yapmayacağım. Geldim ellinci soruya geldim.
Oğlum.
Hani en üstten kaydıra kaydıra geliyorum. Biri bir beğenilmiş, biri on beğenilmiş. ellinci sırada dört yüz beğenili soru var amına koyayım ya.
Bir sonraki Nono
Dedim YouTube ananı sikeyim. Ben hep merak ediyorum. Hani C J o kadar silahı nasıl saklıyor yoksa senin burnuna mı koyuyor?
<laughs>
Bir de parantez içinde soru cevap yazmış. Amına soktu. Bu beş yüz otuz beğenilmiş lan. Oha, benim fotoğraflar bu kadar beğenilmiyor. Evet C J bu şakası beni savunan var mı?
Kod nerede grupta? Açık oda var mı şu an?
E benim amında dur.
Yok yok şu an yok, bekle.
Ha, tamam.
Ananın amına koyuyor orospu evladı. Hayır anlamıyorum. Özel bir yorumu neden bu kadar abarttın? Benim anneme söyleyecek ne yaptım sana? Artı bir push yukarıda olmayı hak etmiyor. Emirhan'a artı birlemişler. Ananızın amında mı olmayı hak ediyorum demiş. Anama niye söylüyor? Ananızın amı mı demiş ona. Kardeşim alınma ama amına koy. Çılgın yorumlar var, çok çılgın. Abi arkalı önlü öpmek istiyorum bu. Arkalı önlü öpmek istiyorum. Burnunu ayrı öpmek istiyorum. Benim de burnum senin gibi beyzbol sopası gibi büyük, ne yapayım?
<laughs>
Abi şu, şu mizahın götüne sok.
<laughs> Yine stun yemişim.
Bu kadar saf bir mizah olabilir mi? Arkadaşlar burnum Allah amına koydum fındık burunları. Dünyada üç tane varsınız yoksunuz. Bu benim burnuma laf eden amına soktuklarım var ya, onların burnu hemen bir şeye benzetmem lazım ki komik olsun. Köpek köpek balığı yar, o da çok agresif oldu. Soru soru yazacağına amına koyayım sonuna soru işareti koysana, neyi bu kadar kastın? En sevdiğin oyun ve tuvalette burnundan utanmıyor mu? Tuvalette niye burnundan
Tuvalette tuvalette tam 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 neden?
Tuvaletinde.
Neden abi böyle bir şey var? Dur chat, sizi göremiyorum. Ha şimdi sizi görebiliyorum. Bir saniye.
koysana, neyi bu kadar kastın? En sevdiğin oyun ve tuvalette burnundan utanmıyor mu? Tuvalette niye burnumdan utanmıyor? Ben mi yanlış? Tuvalette burnumdan utanmıyor mu? Niye bu tuvalette burnumdan utanayım? Amına koydum. Beyler benim en sevdiğim oyun şu an ekranda gördüğünüz oyundur büyük ihtimal. Ben ee, çok nostaljik oyunları daha çok seven bir insanım. Eskiden kuzenimle hep bu Snow Bros mu? Snow, aynen, kar, kar kardeşler. Galiba öyle oyunun ismi. Ekranda var zaten şu an amına koyayım. Ne soruyorsun? Dolunay abi, sizin evdeki oksijenin yarısından fazlasını senin burnun tüketiyor.
Oy.
Cevaplarsan sevinirim. Ben buna ne desem komik olur şimdi? Anana mı söveyim? Ananı mı alayım ortaya konsept olarak?
<laughs>
Ananı mı koyayım ortaya? Evet benim burnum tüketiyor kardeş. Abi gusül alırken burnunu
Oğlum bu adamın chat'i meti sürekli subsmod'da falandır herhalde ya.
Yok hayır.
Değil mi?
Satmada hiç almıyor hatta. Hiç almıyor ama birazcık küfür geliyor chatte <laughs> bayağı.
Ama chat'teki herkes sövüyordur büyük ihtimalle.
Birazcık mı?
Yani bayağı geliyor tamam.
<laughs>
Bayağı şey yapıyorlardır yani. Sövüp sayılıyordur.
Mesela yayını kapat yayını kapattığın zaman şey diyorlar, nokta nokta git falan diyorlar yani.
Ha işte bizimki bir tık arttırıyor, mizahı abartıyorlar da işte bu da gerçi bu da abartıyor ama ya ben çözemedim. Herkes mutluysa sıkıntı yok.
üç defa yerine altı defa mı su veriyorsun?
Aynen.
Burnun büyük olunca tabii. En sonunda bir tane orospu çocuğu gülücüğü var.
<laughs>
Onu gördün. Onu yakaladınız mı? Onu yakalamanız lazım.
Ben de gıcık oluyorum böyle şeylerin.
Orospu. Aynen altı defa veriyorum kardeşim. Garanti olsun diye bir de burnumu karıştırıyorum amına. Soru: Tolu gusül abdesti alırken burnuna su verebiliyor musun? Bunu cevaplamıştım. Ve karıştırdığımı da söyledim. Abi thirty one'ı ya. Orospu çocuğu, ben böyle düşünmedim onu. Ben ooo yağlı deyince ben yemin ediyorum yemek memek sandım. Orospu çocuğu. Medium M T A server aç, roleplay olsun kın. Oğlum ben soru cevap istedim. Bunu niye beğendiniz amına koyayım ya? Hayata Crosshair'e sahip olarak gelmek nasıl bir duygu? Bu burnumdan bahsediyor bu arada arkadaşlar. Burnuma alıştığım için gözlerim artık burnumu görmüyor. Bu bilimsel olan şeyleri ben size anlatmak zorundayım. Siktirin gidin Barış Özcan izleyin. İki dakika düşündüm anlamak için A Q diyen var. Ben hala düşünüyorum A Q. Burun anlatın A Q. Burnu büyük ya. Bak orospu çocuğunun ismine bak. Tolunay'ın burnu. Gerçi giren yine bana giriyor böyle sövünce. Normalde bunun esprisinin boku çıktı, komik olmuyor ama bunu yazmasam olmazdı, kızmayın demiş. Reis çok kibar demişsin de senin ananı yerle bir ettim az önce. Anlatayım sana, C S G O'da çekingen yani Crosshair var ya, bunun Crosshair gibi olduğu için espri yapmış, amık görmemiş oçu, mizah görmemiş oçu demiş. J O Hacker millete küfür edeyim al yıldız team vatan kurtardı C C C X C. Son videoma elli T L kod koydum, daha bulan olmadı, ilk bulan olmadı. Ne alaka amına koyayım, niye son videona elli T L kod koyduğunu bu hayata Crosshair'ın altına yazıyorsun ki? Ahmet Çetin H D. Önündeki mi daha büyük, yüzündeki mi? mister Robot'tan bir gülücük gelmiş şöyle. Bir düşündüm. Baya, bayağı bir düşündüm. Pas abi, bu soruyu cevaplayamayacağım. Pas. Abi burnun ayrı kimliği var mı? Soru cevap yazmış bir de yanında. Teşekkür ederim soru cevap yazdığında. Ben anana söyleyecektim. Tam bunu gördüm. Daha çok anana söyleyeceğim şimdi. Doktor Disrespect'e ne oldu be? Bununla çift facecam gelecek mi? Gelecek.
Siktir. Ha siktir. Çok iyiydi bu. Bu çok iyi.
Soru: ayda bir milyon T L kazanmak ister misin? O zaman aya git.
Ayda bir dakika. Evet mantıklı. Nasıl yani?
Bu yorum niye yukarılarda, ben onu anlamıyorum.
Yok artık ya.
Bu yorum ilk on altıdaymış amına koyayım. Bu yorum niye yukarıda şimdi? Ayda bir milyon T L kazanmak ister misin? O zaman aya git. Eğlence tonla öğren. Soru cevap eğlenceli anlar amına koyayım.
Emir Klasman.
on saniyende bana eğlenceli an kattığın için seni götünden s- Abi kendini kötü hissettiğinde ne yaparsın? Meraktan soruyorum lan. Soruyorum. Soruyorum lan. Annenin kızlık soyadı May'dir acaba hı yarrak.
Ne lan o?
Oğuz çok terbiyesizlik yapmışsın. Acaba
Bizim Azerbaycanlılardan mı diye düşündüm de bu bildiğin değişik meydir acabi falan yok herhalde onlarda ya.
Oğuz
hı yarrak.
soruyor. So ne yazmış?
Oğuz çok terbiyesizlik yapmışsın. Senin gerçek hayatta görürsem götünü sikerim. Hangi şehirdesin, kaç yaşındasın? İstanbul'dayım, yirmi on iki Haziran doksan yedi. Sen hesapla, bin dokuz yüz doksan yedi.
Kaç yaşında?
yirmi iki mi oluyor? yirmi üç mü oluyor? Bilmiyorum ki amına koyayım.
Ha.
Nereli?
Biri yirmi üç diyor, biri yirmi sekiz diyor, biri
Kaçtı?
doksan
yirmi iki
on altı.
yedinin.
Oğlum like'layın da görsün, çok merak ediyorum demiş.
yirmi üç.
Like'ladılar, gördüm, cevapladım.
yirmi dört.
Bunu ama çok kişi bilir ki. Bak mesela adam demiş on beş yaşında yurt dışında yaşıyor. New York'ta bir gökdelende oturuyordu ama gökdeleni götüne New York'ta bir gökdelende oturuyordu ama gökdeleni
<laughs>
Bir de okumaya devam ediyor,
Ay, ama gökleri götüne sokmaya çalıştığına göre sıvat gökdelendir hatta bu yavşağı.
Götüne.
Ha bu yavşağı.
Çok bozuldum. Ben bu yoruma çok bozuldum. Sıvışsız amaca senin ben amına koy. Abi kaç yaşındasın ve nerede oturuyorsun? Oda vlogu, ekipman vlogu yapma. Hayır. Oda vlogu yapmayacağım. Balkondayım amına koyayım. Al oda vlogu. Bitti. Balkondayım. Al altında da şort var, onu da gör bak. Bak şortumu göstereyim sana. Bak gördün mü? Bak şurada turşum var, ne var bilmiyorum ama. En çok
Turşu ne
Bu Şafak değil mi
utandığın
alaka oğlum orada?
oğlum?
anın bir de kaç santim?
Bu Şafak işte.
Oğlum hakikaten balkona kurmuş lan.
Gördün mü?
Oğlum turşu ne arıyor orada?
Bak şurada turşum var,
Balkonda mı
Hayda, bizim turşulardan mı?
ne var bilmiyorum ama. En çok utandığın anın bir de kaç santim kolun var? Bir bekler misiniz? Bir bekleyin.
Ozan kardeşim.
Çok sorulan cevapları soru cevaplamak için bunu getirdim artık. Bunu sokacağım.
Aa almış artık.
En çok utandığın anın en çok neydi utandın?
T C falan.
Kız arkadaşımın yanında bir gaz kaçağım olmuştu. Onda çok utandım arkadaşlar. En çok utandığım o olabilir. Kolumda otuz santim. Yok lan, yüzden otuz. Kolum yetmiş santim.
Oğlum kolu.
Yüzden otuz çıkartıyorsun, yetmiş santim. Birazdan soracağınız soruları bununla ölçeceğim arkadaşlar. Burundur, yarra. Burunla ilgili espri yapanların anasını sikiveresim geliyor mu? Teşekkür ederim. Anasını sikiveresim geliyor. Reis smoke molotov taktikleri istiyoruz, gelmeyecek gelmeyecek. Ben heval miyim amına? Ben bölücü müyüm amına koyayım? Niye molotov atayım? Hapse attıracaklar beni, sikeceğim dalaklarını. Bence soruları yorumlardan değil Discord'dan sesli olarak al. Bunu geç kalmışız, bunu sil amına. Soru cevap. Reis YouTube'a girmeye nasıl karar verdin? Geldiğin noktadan memnun musun? Bak bu güzel bir soru, hemen anlatıyorum. Ben YouTube'a girmeye şöyle karar verdim. Zamanında benim Gunslinger videolarım vardı. Böyle silahlarla müzik yaptığım videolar vardı. Remixlerim vardı ki ben o zamanlar YouTube'dan para kazanmıyordum. İnsanlar sevmeye başladı yaptığım işi. Sonra bir yerden sonra ben artık YouTube'dan sıkıldım. Orospu çocukları yalandan video çekiyor. Fake tepki yapıyorlar. O Dust'taki parodi videom var ya bu. Aa amını sikeyim burana burana yeni das. Ben orada aslında o orospu çocuklarıyla dalga geçmeyi yapmıştım. Dalga geçmek için yapmıştım o videoyu. Ondan sonra tuttu. Kanal tuttu, beni sevdiler. Attığım videolar izlendi. Takipçilerim fazlalaştı. Bu şekilde devam etmeye karar verdim. Şu anda da okul paramı çıkartabilmek için yapıyorum bir yandan bu işi. Çünkü okulum bu sene yirmi dört milyar oldu. Onlar da Allah razı olsun, buradan izleyen varsa okulumdan götümüze çok sağlam kazık sokuyorlar. Parası okula gidiyor denebilir o zaman, öyle diye. Video çekmek için hangi programları kullanıyorsun? Oğlum likelayın da görsün, çok merak ediyorum. Bir kişi likelamış. Ya ben yerim yerim, sen merak mı ettin benim? Adobe Premiere Pro ile editliyorum. O B S veya Nvidia GeForce'da da çekiyorum. Abi bununla çıkma teklif ediyorum. Sevgilisi var mı yoksa yaz bana soru cevap. Bak bu parantez içinde soru cevap yazanların götünü sikerim. Ben mal mıyım anlamıyorum ben. Piç. Beyler beğenin de üste çıksın okusun tolu. son videoma elli T L
Sasuke.